Şimdi buraya baktık. Eksenlere bakıyorum önce. Sıcaklık, zaman, zamanı ısı olarak alabilirsiniz. Bu da iki Q yapar. dört Q yapar. Önce onu bir düzenlersiniz. Bu bitti. Sonra soruyu okursunuz. Adam diyor ki düzenli ısı veren bir ısıtıcınız varmış. üç kilogram kütleli suyun sıcaklığının zamanla değişimini vermişim diyor. Ee, aynı ısıtıcıyla bla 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 bla. Şimdi önce şuraya kadar olan kısma bir bakalım. Q eşittir M C delta T formülünde ne kadar ısı veriyorsunuz? dört Q. Bakın Q yerine dört Q yazdım. Kütleniz ne kadar? üç kilogram. Bu üçü de yazdık.
Hocam üç bin yazmamız gerekmiyor mu?
Burada da kilogram istediği için tamam. Ya da işlemi yaparsınız. Ona göre değişir. Onlar götürecek birbirini. Oranlayacağım çünkü. Burada e, kim bu? Bakın su diyor. Su diyorsa şuraya suyun öz kütlesini bir olarak yazdım. Şey, öz ısısını bir olarak yazdım. Sıcaklık değişimi kaçtan kaça çıkmış?
yirmi artı.
Ondan otuz, o zaman yirmi değişmiş. Şimdi şu denklemimiz. Bu denklemde kurcalama yapabilirsiniz. Kurcalama yaparak Q'nun hani neye denk geldiğini yakalama şansımız var.
on beş.
Baktığınızda buradan altmış dört Q kavramının on beşe denk geldiğini, on beş bak birim yazmıyorum burada mesela. Birim kalori yazamam. Çünkü kilogram aldım, bilmem ne aldım, karman çorman bir şeyler aldım. O yüzden birime gerek yok. Onun yerine on beş K gibi bir katsayıyla çakabiliriz. Yani on beş bir şey. Ama o bir şeyle biz şu anda ilgilenmiyoruz. Ee, Q'nun neye karşılık denk geldiğini bulduk. Şimdi adam diyor ki aynı ısıtıcıyla on santigrat derecedeki, yani şurada bir şey varmış. Bu sefer iki kilogramlık arkadaşı, e, ısıtsaydı altıncı dakikanın sonunda diyor. Yani bu ne demek? altı Q veriyorsun demek. Yani ben buraya altı Q, bu sefer kütle kaç? iki. Gene su bir çarpı bu sefer delta T diyoruz. Yani maks'i iki defa kullanıyoruz. E ben Q yerine on beş demiştim. Şimdi Q yerine on beş yazarsak buraya doksan yapıyor. iki çarpı biri salla delta T dersek. Buradan delta T kırk beş çıkıyor. Şimdi delta T'nin kırk beş çıkması cevabın kırk beş olduğu anlamı taşımaz.
Ben direkt kırk beş dedim.
Çünkü delta T, işte atlamayın ona. Delta T'yi kırk beş bulduk mu? Ne demek delta? Değişim demek. Yani değişiminiz kırk beş birim. Ha, madde eğer sıfırdan başlasaydı kırk beş değişince cevap kırk beş çıkardı. Ama madde kaçtan başlıyor?
on.
ondan. kırk beş değişmiş.
elli.
O zaman cevabınız elli beş olacak.
Ben sırada.